Merhaba, OSTİM O S B YouTube kanalı Güvenli Çalışma Programı'na hoş geldiniz. Ben Köksal Kayalı, STOA Bilişim Yönetim Sistemleri şirketinde bilgi güvenliği uzmanlığı yapmaktayım. Sizlere sosyal medya güvenliği, mobil cihaz güvenliği, uzaktan çalışma güvenliği gibi hususları kısaca anlatmaya çalışacağım. Sosyal medya bizim birçok bilgimizi içinde barındıran ortamlar olarak gözümüze çarpıyor. Peki bu bilgilerimizi kimlere verdiğimiz bizim ne kadar umurumuzda, bunu düşünmemiz gerekiyor. Sosyal medyaya yüklediğimiz bilgiler bizim lehimize veya aleyhimize olarak kullanılabilir. Bu yüzden bilgileri yüklemeden önce bu bilgiler benim aleyhime kullanılabilir mi diye düşünmekte fayda var. Sosyal medyadaki gizlilik ayarlarına dikkat etmemiz gerekmekte. Çünkü sosyal mühendislik dediğimiz bizim kullanıcı adımızı, kullanıcı şifremizi başka kişilerin bulmasına yarayacak farklı yöntemlerle saldırganların eline kozlar verebiliriz. Bu yüzden tanımadığımız kişileri sosyal medya hesaplarımızda barındırmamamız önemlidir. Özel kişisel verilerimizi sosyal medya hesaplarında olabildiğince kullanmamamız ve bunlar sonucu saldırganların eline koz vermememiz önemlidir. Bizi saldırganlara karşı koruyabilecek en önemli unsur, en güçlü silahlarımız parolalardır. Parolaları doğru şekilde nasıl üretebiliriz? Bu soru çok karşılaştığımız bir soru. Neden sosyal medya siteleri bizim parolalarımızı seçmemizde bu kadar bizi zorlayıcı oluyor? Güvenli parola nasıl oluşturulur? Güvenli parola oluşturmak için klavyemizde bulunan dört karakter setinden en az üçünü kullanmamız gerekmektedir. Bu karakter setleri A'dan Z'ye, küçük A'dan küçük Z'ye, büyük A'dan büyük Z'ye, simgeler halinde ve rakamlar halinde bulunmaktadır. Bu karakter setlerinin üçünü en az sekiz e, karakter uzunluğunda olacak şekilde parolamızın içinde kullanmamız önemlidir. Sadece rakamlardan oluşan bir parolanın kırılmasıyla birçok e, karakterden oluşan bir parolanın kırılması arasında çokça fark vardır. Bu yüzden e, bu parolaların olabildiğince komplike olması tercih edilmelidir. Ayrıca parolalarımızda kendi özlük bilgilerimizden yola çıkılarak ulaşılabilecek bilgileri olabildiğince kullanmamalıyız. Bu özlük bilgileri nedir? Adımız, soyadımız, çocuklarımızın, annemizin, babamızın, kız arkadaşımızın, karımızın isimleri, soy isimleri, kızlık soyadları, bu tip bilgiler, doğum tarihlerimiz, bu tip bilgiler bizim özlük bilgilerimiz arasında ve bu tip bilgiler sosyal mühendislikle kırılabilecek, kütüphane saldırılarının kırılabilecek bilgilerdir. Sosyal mühendislik saldırılarında kişinin özlük bilgileri ve bu özlük bilgilerine dayanan bir kütüphane yardımıyla kişinin parolasının tahmin edilmeye çalışılabilir. Bu tahmini önlemek amacıyla Olabildiğince alakasız, bizimle ilişkisi kurulamayacak parolalar seçmemiz önemlidir. Ayrıca parolalarımızı kimseyle paylaşmamamız da çok önemlidir. Neden kimseyle paylaşmamamız çok önemlidir? Parolamızı bilen bir kişi yapacağı illegal bir işlem sonucundan etkilenecek taraf da biz olacağızdır. Parolamız bizim kim olduğumuzu doğrulayabileceğimiz yöntemdir. Sosyal medyada tanımadığımız kişilerden gelen bu tip atakları önlemek için olabildiğince rastgele ve akılda tutulabilir parolalar seçmemiz önemlidir.